Bugün o gün. Bugün balo için hazırlanıyoruz. Ben şimdi saçımı yaptırdım bu arada. Şu an önüme gelmesin diye bunlarla tutturdum. Onu açacağım. Maskaramı sürdüm. Şimdi yine ben geri zekalı olduğum için yine eyeliner yerine bundan çekeceğim. Bu sefer ama farklı bir yöntem deneyeceğim. Bu sefer daha kalıcı olması için normalde çünkü sürüyorum ve akıyor. Setting spray ile şey yapacağım bunu. Böyle böyle şey yapacağım. Ve şöyle şöyle yapacağım. Keşke yanıma bir peçete bir şey alsaydım. Unuttum. Bu arada yani üstüm bu şekilde gideceğim. Orada değiştireceğim. Elbisem de bakın şurada görüyorsunuz. Birazdan onu da göstereceğim. Çok heyecanlandım. Şimdi yine eyeliner çekerken kafayı yiyeceğim büyük ihtimalle. Bugün inanıyorum. Bugün güzel yapacağım. Orada düzeltebilirim bence bu arada. O yüzden şu anda çok takmıyorum. Arkadaşlar bakın şöyle bir palet var. Bu paletin içinden şu altın ve pembeyi karıştırarak şu gözümün dışına sürmeyi planlıyorum. İçine de yine beyaz süreceğim. Şu beyaz rengi alıyorum. Ve gözümün içine süreceğim. Biraz şöyle üstlere de getiriyorum. Çünkü benim göz kapağım biraz düşük. Hiç belli olmuyor ne sürdüğüm. Bakın mesela gözümü açıyorum, hiçbir şey yok. Şimdi şu renkle şu rengi alıp biraz bir deneme yapacağım. Pardon, şu renk ve şu renk. Önce bir sadece bunu bir deneyeyim elimde. Şöyle. Şuralara çok hafif yapacağım bu arada. Böyle geçiş gibi, anladınız mı ne yapmak istediğimi? Heh. Şimdi oluyor ya. Dur. Olay kahverengideymiş bu arada. Az önce hiç belli olmuyordu. Evet, şimdi belli oluyor.
Bakın. Uzaktan bakın. Oldum, bir şey diyeyim mi? Oldu. Vallahi oldu. Arkadaşlar şimdi dudağımı bu Flormar'ın 244 Chocolate Fondue rengiyle çerçeveledim. Ortasına Nivea sürdüm. Şimdi şu Love Tint'i süreceğim. Daha kalıcı olması için. Arkadaşlar şimdi makyajım bitti. Saçımı da açtım. Yani umarım güzel olmuştur. Şu an ellemek istemiyorum. Takı takacağım. Şu küpeleri takıyorum. Kolye ne taksam bilmiyorum. Yine bilmiyorum. Kolye yine taksam. Her zaman yaşanan o olay. Lan niye takamıyorum? Ha. Bence bugün ikincileri takmayayım. Biraz elegantlığı kaçıyor. Bence sadece bununla iyi. Değil mi? Evet. Burayı da böyle taktım arkadaşlar. Belki sonra değiştiririm. Bu böyle yeşil ya. Elbisemle uysun diye böyle yaptım. Ama bir dakika, şu biraz uzun oldu. Az önce kısaya taktım. Sonra çevirdim, bir daha uzuna taktım. Biraz daha kısaltacağım. Tamam, böyle daha iyiydi. Ayakkabılarımı yeni aldım arkadaşlar. Bakın şöyle bir ayakkabı. Simli ama topuklarını kısa aldım yürüyemem diye. Ama insanlar uzun topuk almış. Uzun böyle ince topuk almış. Ve benim boyum onlardan daha kısa. Ve şimdi yine kısa topuk giyeceğim. Yine cüce gibi kalacağım aralarında. Üzücü. Arkadaşlar. Dön. Şimdi geldik. Tabii biraz daha uzağa gitmemiz gerekiyor. Gel biraz daha uzağa. Rana'nın elbisesi. Benim elbisem. Rana'nın saçları. Benim de saçlarım. Çok tatlı olduk. Değil mi Rana?
Yes, we are. Keşke bizde kalsan akşam. Evet arkadaşlar, Elvin şu an tuvalette, ben vloga devam ediyorum çünkü.
Kanka yanlış şey çekiyorsan.
Sen ne sanıyorsun?
Yakalandım ya, tuvalet çıkışı. Elinizi yıkamayı unutmayın arkadaşlar.
Unutuyor.
Hayır unutmuyorum, saçmalama.
Arkadaşlar nasıl olmuşum?
Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın. Elinizi kurulamayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın lan.
Unutmayın. Çok tatlı.
Hayır, tamam.
Aa, bye. Bye.
Ha? Öyle değil ha.
Çekirge, zıplayıver.
Her şeyi kameraya çekiyorum Elvin. Arkadaşlar gecenin sonuna geldik. Ne yazık ki. Her şey için çok teşekkürler. Çok güzel bir gün oldu. Ne kadar aksiliklerle de başlasa yine de bir şekilde birlik olup böyle bir etkinlik ayarlayabildik. Umarım çok güzel bir lise geçirmişsinizdir. Umarım herkes hayatında ileriki zamanlarda çok başarılı olur. Çok güzel yerlere gelir. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bu sefer videoyu ben açtım. Ben Sude Aygün.
Arkadaşlar bitti.
Bitti.
4 sene bitti.
Lise bitti arkadaşlar.
Lise bitti. Gel şuraya yapıştıralım.
Arkadaşlar lise bitti. Hiçbir şey olmadı yani. Mezuniyette beklediğimiz olay yoktu bize. Çünkü biz iyi insanlarız.
Ha, çok çok eğlendik bu arada.
Başarılarını anlatsana. Lisede yaşadığın başarıları.
Kanka güzeldi yani.
Lisede ben anlatabilir miyim? Ben anlatabilirim.
Anlat.
Anlat.
Lisede yaşadığım başarılar entrika, entrika, entrika yani.
Olay dedikodu, daha çok olay.
Evet, doğru söylüyor.
Anladım.
Yine bu üçlü kaldık mı beyler?
Yine bu işi kaldı.
Kanka bu üçlüydük.
Peki gelecekte ne yapacaksın? Anlatır mısın? YouTuber olmak dışında.
Gelecekte YouTuber olmak dışında arkadaşlar dansçı olmak istiyorum. Bir de Fransa'ya gitmek istiyorum.
Anladım.
Paris'e. Allah'ım inşallah ileride gidebilirim.
7 7 7.
7 7 7.
Arkadaşlar ben anlatıyorum o zaman, sıra bende. Kimse bilmese de ben oyuncu olmak istiyorum. İnşallah olabilirim yani.
Birlikte oyuncu oluyor muyuz?
Havuza mı atladılar?
Atladılar mı?
Ne? Şaka mı?
Atlamadınız mı? Kim? Rana mı? Kim o? Rana, Allah belanı versin. Rana. Kanka vlog çekiyordum.
Beni yalnız bıraktılar.
Arkadaşlar Rana havuza atlamış.
Beni çek, beni çek.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.
Ismarlayacakmış.
Üniversiteye girdiğinizde görüşürüz.
Görüşürüz abi. Evet arkadaşlar bu da böyle bir gündü.
Ya herkesi biz boşalttık, görüyor musun? Yani yine elimiz kolumuz.
Mekanı biz boşalttık ya. Elimiz kolumuz sağlam.
O adam var ya bize neredeyse o.
Geldi. 4 senelik dostluk geldi. Eğlendin mi Adar bugün? Gel biraz aşağı.
Eğlendim ya. Güzeldi valla.
Lise bitti Adar. Ne düşünüyorsun?
Özleyeceğim. Ben sıkılıyorum. Evde sıkılıyordum zaten. Okul özledim.
Bugün çok mu eğlendin peki, az mı eğlendin?
Orta eğlendim. Daha güzel olabilir. Çok daha güzel olabilirdi.
Nasıl çok daha güzel olabilirdi?
Ne bileyim. Bazı şeyleri sınırları aşarak falan.
Havuza atlayarak mı?
Havuza atlayarak değil. O kötü. Ya herkes atlasa ben de atlardım da.
Kanka ben de atlamak istiyordum bu arada ama.
Çok iyi olur biliyor musun? Şöyle sırılsıklam olur.
Oğlum ben bu arada o an orada olsaydım Rana ve Öykü'nün atladığı sıra herkes atlardı bu arada.
Atlardım biliyorum.
Ama kimse görmemiş. Onlar gizlice atladı. Ne o?
Yaptığımız için karşılığını aldık. Kolay gelsin abi.
Woo!
Biz de deriniz beyler.
Biz de deriniz. Yani biz de deriniz.